Bir gün önce Aziz Yıldırım falan Rıdvan beraber bir karar vermişlerdir.
RTÜK çarkı.
Tamam Rıdvan çıkalım demiştir. Dönmüştür. Bir gün sonra da analiz etmiştir. Sağdan soldan çünkü beni birkaç televizyoncu arkadaşım aradı. En başta Faik Çetiner. Ya Sinan dedi.
Özellikle Aykut'un konuşmasından sonraki gelen feedbackler.
Mesela yanlış, yanlış, yanlış.
Yoğun tepki geldi Trabzon'dan. Onun tepkisi yok mudur?
Ya Trabzon değil bakın. Trabzon meselesi ayrı.
Trabzon'dan yoğun tepkinin önemi yok mudur?
Bakın olmaz olur bir dakika. Ayrı bir şeyden bahsediyoruz abi. Trabzon meselesi değil. Burada Aziz Yıldırım'ın çıkması demek her türlü konuşmasının karşı tarafa cevap hakkı gündemdir.
Doğru. Bugün polemik çıkar.
En doğru budur. Bunun zarar vereceğini Aziz Yıldırım'a karar vermiştir. Kim onu yönlendirmişse Ali Yıldırım, Abdullah Kığılı veya kimse en doğru yapmıştır. Bugün yoksa şu an Aziz Yıldırım'ı şuraya asmıştık. Herkes bir şey söylüyordu. Bütün Türkiye'deki televizyonlar, spor programları. Ne oldu? Bugün Aziz Yıldırım kenarda kaldı. Ne konuşuluyor? Aykut Kocaman'ın şeyi konuşuluyor. Onun için en doğrusunu yaptı. Aziz Yıldırım'ın ne dedik? Çıktı bir bayanların olduğu maçta bir konuştu, ne dedik? Hata dedik.
Sen peki orada Ercan'a katılıyor musun?
Hata dedik.
Hata diyor musun?
Ben hata demedim ona ya.
Yanlış dedik.
Ben ona da hata demiyorum ya.
Bakın bir dakika hocam.
O çok samimi bir reaksiyon ya
Bitiriyorum hocam. Bir dakika ayrı bir şey. Hayır hayır.
Yok yok.
kardeşim ya.
Niye biliyor musun hocam? Bak neden dolayı hata dedi. Hata derken yani yanlış niye? Aziz Yıldırım'ın şu an
Böyle şeylere kaçınması lazım.
sessiz kalması onun faydasına, ona fayda getirir.
Yani Aziz Yıldırım'la ilgili fazla konuların da konuşulmaması onun fazla değil mi?
Hayır.
Evet. Bak onu söylüyor.
Hocam bakın. Şimdi Aziz
Doğru.
Hayır.
Yıldırım bir şey, bir dakika.
Ahmet Çakar'ın dediğine geldi.
Hayır, Aziz Yıldırım'la ilgili şu an Aziz Yıldırım her söylediği şey hocam Aziz Yıldırım'la şu an Aziz Yıldırım ne
Ya kimsenin ağzını kapatabiliyor musun? Herkes Aziz Yıldırım'la ilgili hala konuşuyoruz bak işte.
Doğru diyor.
söyleseydi Aziz Yıldırım'ı
Ama Aziz Yıldırım konuşmasın abi.
Aziz bir dakika, müsaade edin, müsaade edin.
sabaha kadar bu program hocam ya
Biz niye bu akşam tüm televizyon Aziz Yıldırım konuşuluyor biliyor musun?
evet.
Kendi hatasıyla. Önce NTV'ye çıkacağım dedin, sonra çıkmayacağım.
Çıkacağız, çıkmayacağız.
Hiç NTV'ye çıkma meselesi olmasa bu akşam Aziz'in
Hocam bir dakika. Hocam
Sen
ağası konuşulmazdı.
çıksaydı çok hayırlı program olur muydu?
yok sen gene bulurdun hocam.
Yok ya, geçen hafta konuşmadık Ercan, gözünü
Hocam Aziz
3 aydır
seveyim.
Yıldırım hocam
konuşmuyor ya adam.
4 haftadır, 5 haftadır.
Vallahi billahi hakkı yok ya.
Hatta bana diyorlar ya.
3 aydır konuşmuyor.
Yapma ya.
Diyor mu Aziz?
bir şey söyleyeyim mi?
Tam aksine ben diyorum ki
Bir dakika, bir dakika.
Vallahi üzüldüm hocam ya.
Hocam sana bir şey söyleyeyim.
Ercan tam aksine diyorum ki Aziz Yıldırım yandaşına döndüm diyorum.
Biz ve birkaç televizyoncular arkadaşlar Aziz Yıldırım bu akşam çıksaydı hayırlı bir program olur muydu Aziz Yıldırım adına?
3 haftadır lahmacun yemiyorum gibi anlatıyor ya.
Oo, Ahmet Hoca doğrardı.
He?
Bak.
Pardon?
Ahmet Hoca doğrardı.
Ahmet Hoca meselesi değil. Ne yapardı?
Bana mı diyorsun?
Hayır, Ahmet Hoca değil, hayır.
Bana mı diyorsun?
Hayırlı program olur mu ki? Olmaz. Niye? Herkese cevap hakkı doğacak. Her şeyle ilgili.
O zaman niye karar verdi Aziz Başkan?
Doğru yaptı. Demek ki yanlış bir evet.
Niye karar verdi? NTV'ye çıkacağım niye dedi? Yani yanlış bir evet.
Bir dakika, yanlış bir evet ondan sonra doğrudur. En doğrusu.
Biz niye konuşuyoruz? Yanlış evetten dolayı konuşuyoruz, doğru mu? O yanlış eveti de yapmasa 5 haftadır burada biz Aziz Yıldırım'ın ağasını konuştuk mu 5 haftadır?
Yanlış. Seni tebrik ediyorum. Konuşmadık.
Konuştuk mu?
Hiç konuşmadık ya Aziz Yıldırım.
Hayır. Şikenin şeysini konuştuk mu?
Aksine Aziz Yıldırım'la yandaş konuştu.
5 haftadır sadece Fener'le şunu konuştuk.
Baba şikenin nesini konuşacaksınız ya?
Krasic niye geldi? Neydi o çocuğun adı?
Gece gündüz konuştunuz.
Hayır zaten
Daha hala
Ben
gündem ki Ercan Saatçi.
istiyor musun? Hadi konuşalım abi.
konuşmaktan yana değilim artık.
Ne?
Hayır gündem 4-5 haftadır.
Şikenin nesini konuşacaksın?
Sana bir soru sorayım, Mert'e cevap ver.
Söyle.
Şayet Yargıtay da şikeyi onaylarsa, şampiyonluğun Trabzon'a verilmesi konusundaki samimi, kalbi fikrini istiyorum.
Hiç düşünme fazla. Hiç düşünme. Hemen evet de hayır de.
Üçüncü kim olmuştu diye düşünüyorum ben.
Bursa Spor.
Bursaspor'a verilmeli diye düşünüyorum.
Ha, Sadi Şener de suçlu diyor.
Trabzon'da bir şey yok. Kardeşim, hayır yanlış anladınız.
Peki Trabzon'dan hiç kimse ceza almazsa Yargıtay'da?
Yanlış anladınız. Yargıtay sonucunda onarsa ve Trabzon'dan hiçbir kişi ceza almazsa 2 sezon önceki şampiyonluk ona verilmesi.
Hocam esas ben Rıdvan Dilmen'e sormak istiyorum.
He, bir dakika.
Hocam ben Rıdvan Dilmen.
O zaman çıkar bağırırım.
Evet.
Fenerbahçe üzerine alenen bir oyun oynanmış ve perdeyi kapatmışlardır derim.
Ben o zaman
Bu işin tek suçlusu Türkiye'de Fenerbahçe diyorsanız
İşte bunun adı ne biliyor musun kardeşim? Bunun adına hukukun üstünlüğüne itaat etmemektir.
hayır.
ben de Rıdvan Dilmen'e buradan sesleniyorum.
Ya bırak Rıdvan'ı, konuşma kardeşim ya.
Ben konuşurum.
3 ay bana izin ver, 3 ay sonra konuşacağım.
Kardeşim hayır bir dakika.
Bana Rıdvan Dilmen'le ilgili 3 ay vakit verin.
Hocam sen hayır, sen başka işlere gireceksin. Sen
Şimdi girmeyeceğim.
Ne demek hocam 3 ay?
Rıdvan Dilmen'e senin başka bir
Bitti, ben konuşmuyorum Rıdvan.
Hayır 3 ay ne demek hocam?
hıncın var. Biliyorum.
Konuşmuyorum.
Hocam senin Rıdvan Dilmen'e başka bir hıncın var.
Konuşmuyorum şu anda.
Benim hıncım mıncım yok.
Konuşmuyorum ben. Sen de konuşma.
Ben Rıdvan Dilmen'e bir şeyim yok benim. Aksine bana geldi dedi ki ben seni çok seviyorum dedi.
Hayır hocam Rıdvan Dilmen niye bir önce olsun ki?
Ortak dedi bir insanı seninle beraber çok seviyorum dedi.
Ya Rıdvan Dilmen'le ilgili nedir abi?
Bilmem ne.
Derdiniz nedir ya?
Olay şu. Rıdvan Dilmen her yayına bağlanıyor artık telefonda.
Arasın arkadaşlar, bize de bağlanır.
Şunu söylüyorum. Rıdvan Dilmen bu yayında dedi ki eğer Aziz Yıldırım ceza alırsa bir daha suratına bile bakmayacağım.
Hayır selam vermem.
Almadı ki ceza.
Selam vermem dedi.
Almadı ki ceza ya.
Neyse onu soracağım.
Beyler, sizden rica
Yargıtay onadığı gün ey Aziz Yıldırım sen
Buyurun hocam.
etsem şu Rıdvan meselesini 3 ay için kapatın.
bilmem diyecek. Hocam niye Rıdvan takıntın var?
3 ay kapatın.
Bağlansın ya.
3 ay kapatın diyorum ya.
Bağlasın.
Ya abi bakın.
Hocam bu Rıdvan hıncın var. Bu arkadaşın uzun
Ya niye siz Rıdvan'la hocam? Niye Rıdvan?
Hocam Rıdvan niye bağlansın?
Hocam niye Rıdvan'la uğraşıyorsunuz?
Adamın kendi programı var ya. Niye Rıdvan ya?
Ya Rıdvan ne? Rıdvan'la ya bir Rıdvan'a
hıncı var.
Arkadaşlarımız ulaşmaya çalışıyor ama telefonuna ulaşamıyorlar şu anda.
bir sorabilir sadece Rıdvan'a. Aziz Başkan evet dedi mi?
Beyler, Rıdvan
Niye hayır dedi? Onu sorabiliriz.
Tamam.
bağlanırsa stüdyoyu terk ederim, onu söyleyeyim.
Hocam neden?
Hayda ne oluyor hocam yapma ya.
Şimdi Rıdvan Dilmen burada ağırladık, konuk ettik.
Ben 3 ay sonra konuşacağım.
Ne oluyor ya?
Stüdyoya bağlanırsa Rıdvan Dilmen stüdyoyu terk ederim.
Hocam.
O zaman aramasınlar abi.
Tamam aramasınlar.
Hocam.
Tamam aramayın abi, aramayın.
Hayır, yanlış anladınız. On bağlantısı biter, tekrar girerim. Şurada beklerim.
Ya ne alakası var, olur mu?
Size bir protesto size değil. Siz kafanıza göre,
Hocam.
Hocam.
hayır bu bir teknik şey değil.
Rıdvan Dilmen'e. Hocam.
Kapatın şu konuyu. Başka ne konum var
Tamam kapat. Peki.
Bir dakika ya, bir dakika
kardeşim?
Ya sen niye kardeşim Rıdvan Rıdvan açıyorsun ya?
ya. Ben iki soruyorum. Hocam Rıdvan Dilmen'e hıncını seviyorum.
Beyler bu konuda konuşmak istemiyorum, daha üzerime gelme.
Hocam konuşmak istemiyor. Tamam Rasim Ozan Kütahyalı.
Bak Osman Pamukoğlu'ndan bir kademe yukarı girelim sana.
Osman Pamukoğlu'ndan gir ya. Ne Osman Pamukoğlu'ndan çek.
Bir kademe yukarı.
Ne demek ya?
Ya değiştirsene şu konuyu.
Daha da böyle konuş.
Tamam hocam. Of. Rasim Ozan Kütahyalı. Şimdi bu hep Rasim lütfen.
Hocam. Bak Sinan Engin'de başka bir arkadaşı takıntısı var. Senin de Rıdvan Dilmen takıntın var. Niye hocam?
Konuşmak istemiyorum. <laughs>
Hocam niye ya? Ben anlamıyorum. Rıdvan gibi bir duayen niye yayınımıza bağlanmasın ya?
O bağlanırsa ben stüdyoyu terk ederim, onun telefonu biter, tekrar içeri girerim. Ama 3 ay sonra
Kabul ediyor musun Rasim Ozan?
Hayda.
sabaha kadar konuşuruz istiyorsan.
Benim Sinan Engin Rıdvan Dilmen'in yakın dostu, o söylesin.
Ya ben bilmiyorum abi hocamın.
Hıncı sebebiyle her şeyin hıncını biliyorum.
Bakın ben bilmiyorum.
Hocamı üzmeyelim.
Lütfen Rıdvan Dilmen mevzusunu kapatabilir miyiz?
Hocamı üzmeyelim.
Her yere bağlanmıyorum kardeşim bak.
Rasim Ozan Kütahyalı.
Ya bağlanabilir. Rıdvan seyrediyordur bizi.
Hocamı üzmeyelim.
İstiyorsa ama Rıdvan açmayın.
Şimdi ben bu Alex Christian olayına farklı bir boyut kazandırmak istiyorum.
Evet.
Şimdi ben Aykut Kocaman Ankara Spor'u çalıştırırken hocam Ankara'da muhabirdim. O dönemi hatırlıyorum.
Doğru.
Sen de bir komplo teorisi falan
Dönigris.
Hayır, estağfurullah.
üreteceksin galiba. Bir şey getiriyorsun.
Hayır.
Şunu sadece gözden
Çocuk haklı. Dönigris ve Kingston Aykut Kocaman ırkçı dediler.
Ne?
kaçan bir şey var.
Ya ben böyle bir şey görmedim ya.
Hayır, Sinan Engin bir dinleyin ya, anlatıyorum olayı.
<laughs>
Bir dakika dinlesin.
Rasim lütfen anlatabilir miyim?
Şaka mı yapıyorsun?
Öyle dedi Doni'yle.
Şimdi Ankara Spor kalecisiydi Kingston, hatırlayın.
Evet.
Aykut Kocaman'ın ırkçı suçlamasında bulunmuş.
Evet hatırlıyorum, biliyorum.
Aynen bulunmuştu.
Antonio De Nigris, Meksikalı oyuncu, vefat etti, rahmetli andık.
O da ırkçı demişti.
O da ırkçı bir söylemde bulunmuştu.
Siyahi, siyahi. Irkçı bir tutumla demişti. Haklı.
Sonrasında sözünü geri aldı.
Evet.
Hatırlayalım Antalya Sporlu Tita'yı.
Tita
Brezilyalı oyunculara karşı bir, evet,
yine Latin Amerikalılarla siyahi oyuncularla derdi
Yani
yani bu da bir
var dedi.
Aykut Brezilyalara mı kızıyor
tesadüf mü?
Ha, siyahi
diyorsunuz?
Yani
oyunculara Latin Amerika'da Afrika.
Sol var. Sol var.
Sov'u da yedek bıraktı bu sezon.
Bilmiyorum ya bu böyle.
BMW var. BMW var.
O da şu anda yedek.
Ya yapmayın ya siz.
Bilmiyorum ya bunlar niye böyle yaptı?
Ya siz yani
Ya bu hayır komplo değil. Sadece olayın bir de bu boyutu
Bunları
düzgün konuşmak
var.
söylediler mi bunlar? Kulağına duydun mu?
için dişlerimi sıkıyorum ya.
Ya ben Ankara'da
Sen Ankara Spor muhabiriydin.
He.
Ankara Sporu ve Ankara Gücü'nü, Gençler Birliği'ni takip ederken biz
Dediler bunu.
Erkut sen eskiden böyle birisi değildin muhtemelen.
buna yönelik haberler yapmıştık.
Böyle otura otura bak ama
Yok estağfurullah. Ercan Saat, şimdi benim şu andaki durumumda bir sıkıntım var sizde.
ya böyle bir soru olur mu? Anladım nereye gideceğini.
Hayır ben size diyorum ki
Ya bir dakika Ercan ya.
Ya Allah aşkına yapma.
Ercan Saat,
Ercan bir dakika ya.
BMW'ni kim getirdi ya?
Ya Ercan gözünü seveyim sen bir dakika ya.
Soğuk kim istedi ya?
Sinan Bey cevap versenize.
ben Aykut Kocaman ırkçılık yapıyor
Buyurun hocam.
Bir dakika.
demiyorum. Olayın
Bir dakika.
Evet.
bir de bu boyutu var diyorum hocam.
Kardeşim sen bize benzemişsen gurur duy.
Allah Allah.
Hocam ben size benzemekten gurur duyarım.
Ha.
O ayrı bir durum.
Benzemişsen diyorum öyle diyor. Ya yapma Ercan yani bam telime basıyorsun yeter bak yaşlı başlı adamım. Yapma.
Yok yok sen daha çok yaşarsın.
1, 2, 3, 5 susuyorum. Yapma.
Bir şey söyleyeceğim.
Hocam sen yapma
Ne yapacaksın?
Yapma.
ya.
Tehdit mi?
Hocam.
Tehdit mi ediyorsun ya?
Erkut'cum.
Hayır ben diyorum
Benim
Bir dakika.
arkadaşımı tehdit mi edeceğim be?
Arkadaşlar lütfen tane tane konuşalım. Erkut'cum.
Sinan Engin, benim buradaki görevim,
Bunları sen kulağınla duydun mu bu
Duydun mu?
bakın biz bunu 2008 döneminde Ankara Spor'da Aykut Hoca, ki kendisini de çok severim, teknik direktörünü de beğenirim.
futbolcular Aykut Kocaman böyle söyledi diye duydun mu?
Sadece bu yönde
Ya duydun mu?
Ama ırkçı diyorsun.
iddialı, tabii ben Titan'ı kendisinden duydum.
Ha, öyle Aykut Kocaman için böyle mi?
Kingston'dan da duydum. Diyor ki Aykut, herkes Google'a girsin, Kingston Aykut Kocaman yazsın, Aykut Kocaman'a hakkımı helal etmiyorum diye şey var, söylemi var Kingston'ın.
Kingston mı diyor?
Evet.
Niye?
De Nigris'in önce söyledi sonra inkar ettiği sözler var rahmetlinin.
Onun için sarı mı alıyor devamlı? Krasic aldı, Kayt aldı. Siyah sevmiyor, sarı oyuncu mu seviyor?
Yani ben hayır.
Caner'i de oynatıyor bak.
Şimdi De Nigris de sarışın.
Ha.
Hayır
Bak.
Allah Allah.
De Nigris de sarışın.
İlk defa bu.
Ya şaka mı yapıyorsun?
Ya bir şey söyleyeceğim sana.
Ya De Nigris siyahi bir oyuncu.
Ya bunları duyduk mu hakikaten yani?
Arkadaşlar yazın. Aykut Kocaman ırkçı mı?
Bunları ben ilk defa duydum bunları.
Bakın ben soruyu o şekilde sormuyorum.
Ya senle değil.
Ben diyorum ki olayın bir de bu boyutu var diyorum.
Ya çok ayıp ya.
Neden bu boyutu var diyorum. İsmail Kartal, Aykut Kocaman'ın yardımcısı.
Evet.
Şöyle bir söylenti, dedikodu.
O da Arap İsmail'dir ama lakabı.
Hayır şöyle bir... Hayır, şimdi Gürcan Bilgiç yazmadım
<laughs> Ya sen
<laughs> O
bunu.
ne yapıyorsun?
nasıl oldu?
Evet.
Hayır Gürcan Bilgiç yazdı bunu. Öyle hatırlıyorum.
Neyi yazdın?
Ya da Feridun İdiloğlu, ikisinden biri.
Ben bir şey söyleyeceğim sana.
Dedi ki, demiş ki İsmail Kartal güya Fenerbahçe'de Brezilyalıları takımdan hani göndereceğiz.
Sen duydun mu arkadaş? Sen
Ay açıklama yaptı İsmail Kartal,
Feridun yazdı.
duydun mu?
ben böyle bir şey söylemedim diye.
Tamam, doğru. Tamam, şimdi bunların hepsi dedikodu diyorum.
Feridun yazdı da İsmail de çıktı açıklama yaptı.
Benim iddiam değil diyorum.
Biliyoruz canım seni
Bunu
Ama biz abicim lütfen biz bak burada ciddi ciddi adamlarız.
iddiamını. Ama
Her dedikodunun üzerine böyle 10 dakika
tamam.
her dedikodu da böyle
konuşacaksak ve bu
Olayın diyorum,
anlatılmaz.
dedikodu da sürekli Fenerbahçe üzerinde yapılan
olayın hayır, olayın bir de bu boyutu
Aykut Kocaman'ın
dedikodular, zarar veren
var.
ırkçı biri olduğuna inanmıyorum Erkut.
dedikodular yapmayın ya. Ayıptır ya.
Aykut Kocaman ırkçı biri değil.
Hayır, olayın bir de bu boyutu var. Neden? Bu tartışılmaya değer bir şey değil mi yani?
Yapma ya. Alex Aykut, Ercan Saatçi doğru söyledi. İlk günden beri iyi değiller. Buradaki mesele şu.
Christian
Ya bir dakika.
Senin
Ya boş ver bu tarafı.
arkadaşın çok iyi bilir. O dönemde ben onunla paylaşıyordum.
Hangi arkadaş? Ha, Sinan.
ya yine burada olmuyor.
Ne benim arkadaşım ya?
Bakın bir şey söyleyeceğim size.
Sinan Engin takıntısı var orada. Bak ben size bir şey söyleyeyim.
Bakın bir şey söyleyeceğim. Bakın bir takım şeyleri çok kolay anlatmayalım.
İşler karıştı.
Bunlar ağır ve kırıcı sözler.
Aynen öyle ya, bunlar böyle
Tabii ya kardeşim.
Aykut Kocaman son
bakın.
Saygın bir insandır.
derece beyefendi, centilmen, küçüğüne büyüğüne, insana saygısı olan, özellikle de böyle bir şeye girmez.
Her şeyden önce duruşu olan karakterli bir adam bu da yani.
Musa Sow'u alan o. Musa Sow, Bienvenu'yu alan o. Christian Baroni'yi en kötü zamanında oynattı. Ben kulağımla duydum. Baroni'ye destek çıktı en şey zamanları.
Baroni yalan da o.
Şimdi efendim?
Evet, Cristiano Baroni'yi alan da o.
Baroni yalan da o.
Sportif direktörken
Baroni alan da
Ya evet yani bunları
daha zaman da oynatıyor.
Erkut teorin çöktü.
Tita
Hayır, teorim değil o benim.
Ama her
Sadece
Erkut
terbiyesizlik yapmış.
bu ben Aykut
özür dile Aykut Kocaman'dan. Aykut Kocaman'dan
Ya onu
Kocaman'a ırkçı demiyorum ki
özür dile.
Erkut'un ya Erkut
Rasim
Özür dile Aykut
söylemedi.
ben söylemiyorum.
Kocaman'dan. Olmaz.
O futbolcular söylüyor.
Şimdi Google'a girsin.
Zikretti.
ama olsun ya, bunu burada konuşmayalım.
Hayır bakın.
Böyle çirkin şeyler bunlar ya.
Zikretti. Bak ben Fenerbahçeli değilim ama ahlaktan ahlak.
Ayıp ya. Vallahi ayıp ya.
Önce Adalet Spor, sonra takımlar. Lütfen Aykut Kocaman'dan özür dile. Konuyu geçirdi.
adam bir şey demedi. Hayır.
Ben bir saniye.
Demedi arkadaş.
Ya hocam.
Aslanın kelleyle oynama.
Ya Erkut bir şey söylemiyor.
Bir dakika kardeşim.
Ben Aykut Kocaman
Bir dakika beyler.
Hocam bir dakika bak.
Erkut
İstifham
Bir dakika
bak
oluşuyor.
beyler.
bir sene boyunca hocayla
İstifham oluşuyor.
Beyler ölüyü diriyi yediniz, çocuğa mı gözü diktiniz be?
Aykut Kocaman ırkçıdır diye.
Bir dakika, kimden özür? Kötü bir şey demedi ki çocuk.
bir sene Aykut Kocaman'a salladı hoca.
Doğru.
Ben de tam karşısına durdum. Bir sene sonunda hoca sen
Doğru.
Haklı, haklısın dedi,
haklıymışsın özür dilerim. Hocam.
Evet dedim valla.
doğru.
Ama bu çocuk bir şey demedi.
Şimdi
Tabii ben ırkçı demedim ki.
Kitaların mitaların dediğini kaldı.
Hocam
Ercan haksız mıyım?
Sadece Google'a girin yazın dedim.
ne diyorsun sen? Ne diyorsun o zaman?
Ben diyorum ki izleyicilerimize diyorum ki Google'a
Ya durduk yere adama ırkçı dedin.
Hocanın Ersun Yanal Hoca'ya yaptığı
girin.
Hayır hayır, bravo.
Kingston Aykut Kocaman yazın.
Ben bak biz burada zıt takımlardayız.
Denigris Aykut Kocaman yazın. Tite Aykut Kocaman yazın.
Ercan'la aynı yere geldik. Sen de hoca da bir istifham yarattınız eski tabirle. Algı. Aykut Kocaman ırkçı mı?
Ya sen ne diyorsun sen?
Bu olgu oluştu.
Ya ben
Abi
Türkiye'nin, silahlı kuvvetlerin, emniyetin, her şeyin üzerinde istifam yaratan sen.
yönlendirme yapıyorum.
ya ben yaratmadım.
Bırak bir tane bir Aykut'la da bu çocuk yaratsın istifam be.
<laughs> Ben yaratmadım.
Bu anasını arattın be.
Ben yargı kararlarını gösterdim. Yargı. Ben yargı olmadan hiçbir generalle uğraşmadım.
Beyler çok sinirlerim kalktı.
Hocam.
Reklam arası var mı? Ben bir dakika, ben çok sinirlerim kalktı çünkü.
Hocam reklam arası yok da.
Hocam senin şu takıntın var ya, takıntın.
bir şey söyleyeyim size.
Ha var, reklam aramız var. Reklam
Bir şey söyleyeyim
Neyse bak.
aramız var.
size. Bakın sevgili arkadaşlar.
Ben bir şey söyleyeyim. Benim bir sorum sorayım.
Bakın ne olursa olsun bir takım insanlar bir takımlarla ilgili bir takım şeyler söylüyor.
Ben haklı değil miyim? Aykut Kocaman ırkçı dendi.
Burada bunları söylemeyelim.
Erkut özür dile.
Bakın bu Aykut
Ben özür dileyecek bir söz söylemedim.
Bakın. Irkçı dedi adama ya.
Hayır, ben ırkçı demedim.
Erkut'un bir günahı yok ya.
Ben Sinan Engin lütfen kendimi ifade edebilir miyim?
Erkut'a niye söylüyor? Erkut haberciliğini söylüyor.
Kendimi ifade edebilir miyim? Ben sadece izleyicilerimize diyorum ki ya lütfen ya Denigris siyahi mi?
Ya zenci oyunculara Aykut Kocaman tavır aldı diyorsun.
Denigris siyahi mi?
Siyahi.
Hayır, Meksikalı siyahi olur mu ya?
Ya kardeşim siyahi, melez.
Nasıl yani?
Ya De Nigris apaçık
Melez.
Nesi melez ya?
sarışın <laughs> adam ya.
Senden benden sarı ya.
Google'a gir.
De Nigris de mi öyle söyledi?
Evet, De Nigris Aykut Kocaman'la ilgili kendisine
O zaman teori çöktü.
Ya bunlar oynatmadığı için Aykut, bunlar Aykut'a sallamışlar.
eğer... Ha. Ya tamam işte. Ben ırkçı demiyorum ki.
Bıraksınlar, terbiyesiz oyuncu bunlar ya.
O zaman reklama girmeden ben bir soru sorayım, konuyu değiştireyim.
Sadece Aykut Kocaman'ın
Eyvallah bak ben bu konuda Ercan Sek.
Ya bir Türk teknik direktör bulmuşuz. Var ya her türlü çakıyoruz ya.
Bir tane. Diyorum ben koruyorum ya, ben koruyorum.
Ya ben sana söyleyeyim mi? Elin 7 kat yabancısına ağzımızı açmıyoruz.
Bir dakika ya sen de.
Elin 7 kat yabancısına
Ya sen Fener
Yapma.
ne bombaları var.
ya Sinan ya.
Vicente Del Bosque'yi yediniz.
Hadi Ercan'ı anlarım da ya bu akşam Fenerbahçe konusunda çok reaksiyon gördük. Gerek ben gerek Ercan.
Hakikaten Fenerbahçeli oldun ya.
Hani Ercan anlarım Fenerlidir de.
çok kakafoni oldu.
Ya nedir bu ya? Ya bir Aykut'a sen oğlum diren. Sakın ha özür dilemeyeceksin.
Hocam ben zaten hayır, özür dileyecek bir söz söylemedim.
Hocam. Hocam.
Irkçılık bir şey demedin.
Ben sözümün başında da söyledim.
Bir sene bir. Bugün bu yayında ahlaki olarak Ahmet Çakar Ersun Yanal'dan özür
Rasim ben kendimi ifade ediyorum.
Ya hocam.
dilemeli. Sen de Aykut Hocam.
Hocam
Ama
Ne dedim ben
bunu
%100, %100.
Aykut Kocaman'a? Ne dedim?
bak.
Ne dedim?
Bir dakika ben başka konuya geçtim. İlla bu konu tıkanmayalım. Ben Ercan Sağcı ve Sinan Engin'e bu konuda katılıyorum. Fakat ikisinden de futbol sever olarak bir merakım var. Tamam eyvallah teori bizim teoriden saçma sapan. Alex peki durduk yere bayram değil seyran değil. Niye o garip tweet'i attı?
ben sana söyleyeyim mi?
7 yıldır Fenerbahçe'de. Bu adam beyefendiyle bilir mi Ahmet Hoca?
Tabii.
Efendi, kibar, nazik, gider yapmaz.
Peki şöyle bir şey söyleyebilir miyim sana?
Ne oldu?
Hiç eyyamsız bir şey söyleyeyim mi?
Kimden güç aldı?
Eyyamsız bir şey söyleyeyim mi?
Eyyamsız söyle.
Eyyamsız. Alex Aykut'u yemek istiyor.
Heh bravo işte. Niçin?
Kendi başına. Çünkü Alex gitmeyi kafaya koymuş zaten. Ya Herro ya Merro yapıyor. Ya sezon sonunda garanti gidiyor.
Evet.
O zaman zarfında Alex burada bir kumar oynuyor. Ben hocanın söylediğine zaten katılmıyorum.
Zaten bir şey kaybetmem diyor.
%100 hocanın teorisi.
Aziz Yıldırım söylettirdi.
Hani bir kulüp durup dururken kendi kendine, ya yapmayın, bir kulüp kendi kendine polemik
Aziz <laughs> Yıldırım söylettirdi.
Beyler kayıkçı kavgasını bilir misiniz?
yaratır mı?
Kayıkçı kavgası.
Ara vermemiz lazım hocam. Ara
Buyurun.
Verelim peki.
Ya iyi isabet oldu.
vermemiz lazım.
Çok sinirlerim
Niye? 5 kala verelim, 5 kala verelim.
Ama lütfen. Hayır, şu anda gecikiyoruz. Rasim lütfen müdahale etme. Ben sevgili Aykut Kocaman'ı çok sevdiğimi, teknik direktörlüğünü beğendiğimi tekrar ediyorum.
Reklam var.
Irkçı demedim.
Özür dile.
Sadece bunlar gazetelerde yer alan haberler.
İstifham yarattın. İstifham yarattın.
Bakın Google'a giriyorsunuz. Kingston Aykut Kocaman, De Nigris Aykut Kocaman, Tite Aykut Kocaman
Sen bunu niye ortaya
Erkut algı yarattın, algı.
yazdığınızda bu haberlere tekrar bakarım diye
çıkartıyorsun ki Aykut, anlamıyorum ki.
Gir reklama gir kardeşim.
söylüyorum.
Algı yarattın, algı yarattın.
O yüzden şimdi kısa bir reklam arası veriyoruz. Sonrasında Beyaz Futbol devam edecek.
EMK Trailer'in sunduğu Beyaz Futbol devam edecek.
TTNet'ten rüya gibi kampanya. 6 GB kotalı net 6 şimdi ilk 2 ay ücretsiz. Sonraki 10 ay ayda 19.90 lira. Hadi TTNet satış noktalarına. TTNet'le her şey mümkün.
Ya bu yeni mutfakta yemek yemenin tadı bir başka.